Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 10 Ağustos Perşembe. İstanbul dahil, Marmara'nın doğusu ile Karadeniz kıyılarında yağış görülebilir. Ege bölgesinde sıcaklıklar nispeten mevsim normallerine inecek. Şimdi haberler. İngiltere, insan kaçakçılığı yapan şebekeleri engelleme ve çökertme odaklı, eşgüdümlü faaliyetler yürütmek için, Türkiye ile bir anlaşma yapıldığını açıkladı. Anlaşmayla, Türkiye'de polis teşkilatı içerisinde, İngiltere'nin desteklediği, kaçak göçle mücadele hedefli bir birim oluşturuldu. Bu birimin adı, Mükemmeliyet Merkezi olarak tanımlanıyor. İki ülkenin polisi arasında, yasa dışı göç konusunda işbirliği ve istihbarat paylaşımının artırılmasını içeren anlaşma, Türkiye'den giden göçmenlerin iadesini kapsamıyor. Yılbaşından bu yana Türkiye'den, 1000'den fazla göçmenin, Manş Denizi üzerinden İngiltere'ye ulaştığı tahmin ediliyor. Bu sayı, önceki yıllara göre büyük bir artışa işaret ediyor. Göçten sorumlu Devlet Bakanı Robert Jenrick, ortaklığın maddi destek de içerdiğini söyledi ama miktar vermedi. Bakan, bu işbirliğinin esasen istihbarat paylaşımıyla ilgili olduğunu kaydetti. RTÜK, devletin bölünmez bütünlüğü ile milli ve manevi değerlere aykırı yayın gerekçesiyle, KRT TV ve Tele1'e, program durdurma ve para cezası verdi. KRT TV'nin cezası, haftanın panoraması, Tele1'in cezası ise, forum hafta sonu programlarına kesildi. İBB Başkanı İmamoğlu'nun, değişim talebiyle ilgili yapacağı açıklama için, bekleme kararı aldığı öğrenildi. Hürriyet'in kulis haberine göre, İmamoğlu genel başkanlık yarışına girmeyecek ve Özgür Özel'i destekleyecek. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası, UKOME'nin onayladığı %51,52 oranındaki zammı kabul ettiklerini duyurdu. Oda Başkanı Eyüp Aksu, %100'lük zam talebiyle geldiği toplantıyı terk etmiş ve kontak kapatacağız demişti. Taksimetre açılış ücreti 19 liraya, kısa mesafe ücreti ise 40 liradan 70 liraya çıktı. İzmir Bergama'nın AKP'li belediyesi, Sarıcalar Köyü'nde tepkilere neden olan, güneş enerjisi santrali projesi için, ağaç kesim ihalesine çıktı. ÇED toplantısı yaptırılmayan proje için, şirkete 30 yıllığına kiraya verilen 45 bin metrekarelik alanda 283 ağaç kesilecek.
Küresel konut fiyatlarında 8 yılın en düşük yükselişinin kaydedildiği 2023'ün ilk çeyreğinde, en yüksek fiyat artışı %22 ile Türkiye'de gerçekleşti. Avrupa'da aşırı sıcaklar ve kuraklık sonucu, zeytinyağı üretiminde yaşanan düşüş, fiyatların 3 yılda 4 kat artmasına yol açtı. Suriye lideri Esad, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olası bir görüşme için, Erdoğan'ın şartları altında gerçekleşmez, dedi. 11 yıl sonra başlayan normalleşme süreci kapsamında, geçen Aralık ayında, iki ülke Dışişleri Bakanları ve İstihbarat Başkanları, Rusya'nın başkenti Moskova'da bir araya gelmişti. İsmini, Subway olarak değiştirip, hayatı boyunca bedava sandviç yemek isteyenlerin sayısı, 10.000'i geçti. Ay sonunda yapılacak çekiliş sonucu, kazanan açıklanacak. Subway, kazananın isim değiştirmesi için gerekli olan 750 dolarlık ücreti de karşılayacak. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.